Sen insan olduğunu sanıyorsun ama değilsin. İşte kırman gereken ilk yanılsama bu. O beden sen değilsin. O sadece sana ait, geçici bir araç. Bir araç. Bu belirli yaşam için kullandığın sofistike bir enstrüman. Ama sen zamansızsın. Zaman ve mekanın üçüncü boyutlu gerçekliğinin çok ötesinde var oluyorsun. Sözlerimin ideolojini tehdit etmesine izin verme. Videonun sonuna kadar kal çünkü bunu dokuz farklı şekilde ayrıntılı olarak açıklayacağım. Dinle. Şöyle dediğini düşün. Elim, bedenim, düşüncelerim. Hiçbir zaman ben eliyim ya da ben bedenim demezsin. Bu basit konuşma kalıplarının içinde yoğun bir gerçek saklı. Dilin bile derinlerde her zaman bildiğin gerçeği açığa vuruyor. Sen bu et ve kemik yapısı değilsin. Şimdi gözlerini kapat. Bedeninin ağırlığını hisset, ciğerlerinden geçen nefesi, atan kalbini fark et. Şimdi kendine sor. Bu hisleri kim fark ediyor? Bu deneyimlerin farkında olan kim? İşte o farkındalık, o bilinç, gerçek sensin. Hislerin değil, onlar hakkındaki düşüncelerin de değil. Tüm bunları gözlemleyen sonsuz tanık sensin. Bedenin sürekli değişiyor. Her yedi yılda bir tüm hücrelerin yenileniyor. Çocukken sahip olduğun beden artık yok. Ama içinde değişmeyen bir şey var. Zamanın dokunamadığı, yaşlanmayan, değişmeyen o öz. İşte o sensin. Bilincin penceresinden fiziksel dönüşümlerin sonsuz geçit törenini izleyen ruh. Peki ya rüyaların? Rüyalarda fiziksel duyularını kullanmadan bütün bir dünyayı deneyimliyorsun. Gözlerin olmadan görüyorsun, kulakların olmadan işitiyorsun, kaslarını kullanmadan hareket ediyorsun. İşte bu, ruh olarak saf bilincin gerçek doğanı açığa çıkarıyor. Geçici olarak et ve kemikten oluşan bir kostüm giysen de, gerçek kimliğin bu fiziksel formun ötesinde. Kadim ustalar bu gerçeği biliyordu. Bize ruhunun doğasına doğrudan hitap eden bilgelikler bıraktılar. Tahuti'nin şu sözlerine kulak ver. Tanrılar ölümsüz insanlardır ve insanlar ölümlü tanrılar. Gerçek kimliğin budur. Ruhsal olmaya çalışan bir insan değilsin. İnsan formunu geçici olarak deneyimleyen ebedi bir ruhsun. Bedenin inanılmaz derecede sofistike bir yapı. Trilyonlarca hücre kusursuz bir uyum içinde çalışıyor. İç içe geçmiş sistemler, kusursuz bir biyolojik mühendislik harikası. Ama kendi başına hareket edemez. Onu canlandıran bir bilinç gerekir. İşte o bilinç sensin. Sen olmadan beden sadece düzenlenmiş ama cansız bir madde yığını olur. Sen ona hayat veren güçsün, ona amaç veren farkındalıksın. Şimdi nefes al. İçine çektiğin o nefesi hisset. O nefes sen değilsin. O sadece deneyimlediğin bir şey. Kalp atışın da sen değilsin. O sadece farkında olduğun bir şey. Düşüncelerin de sen değilsin.
Onlar da sadece zihninde beliren nesneler. Sen ise tüm bu deneyimlerin içinde meydana geldiği bilinç alanısın. Her şeyi kapsayan ama kendisi değişmeyen farkındalığın ta kendisisin. Bu anlayış her şeyi değiştirir. Kendini bu fiziksel bedenle sınırlı olmadığını fark ettiğinde korku çözülür, ölüm korkusu yok olur. Çünkü artık bilirsin ki sen ölmezsin, sadece beden ölür. Acı çekmek bile daha katlanılabilir hale gelir. Çünkü sen acıyı yaşayan değil, onu gözlemleyen farkındalık olduğunu anlarsın. Eski Mısırlılar tüm medeniyetlerini bu gerçeğin etrafında inşa ettiler. Tapınakları ölüm anıtları değil, sonsuz yaşamın kutlamalarıydı. Bedenin geçici olduğunu ama onu canlandıran ruhun ebedi olduğunu biliyorlardı. Her hiyeroglif, her sembol, her öğreti bu tek gerçeği işaret ediyordu. Sen bedenin değilsin. Eğer ruh olarak bedenin üzerinde gerçek bir kontrole sahip olduğunu fark etmeye başladıysan, beğeni bırak ve kanala abone ol. Seni bu gerçeğin derinliklerine götüreceğim, sen de büyümemize destek olabilirsin. Şimdi bedeninin ruhunun bir enstrümanı olarak nasıl işlediğini tam olarak açıklayayım. Fiziksel formun, kozmik mühendisliğin bir başyapıtıdır. Her hücren, her atomun içinde bilinç barındıran bir zeka titreşir. Üç boyutlu gerçeklikte bilinci barındırmak üzere özel olarak tasarlanmış bir yapı. Elini hareket ettirdiğinde, kalbin attığında, beynindeki nöronlar ateşlendiğinde bunlar rastgele biyolojik süreçler değildir. Bunlar senin yani ruhunun fiziksel gerçeklik ile etkileşime geçtiği karmaşık mekanizmalardır. Bedeninin tasarımındaki inanılmaz inceliği düşün. Kalbin bilinçli kontrolün olmadan atıyor. Akciğerlerin otomatik olarak nefes alıyor. Hücrelerin nasıl çoğalacağını tam olarak biliyor. Peki bu zeka beyninden mi geliyor? Hayır, tüm sistemine yayılmış durumda. Bedenin kendi kendini düzenleyen bir evren gibi çalışıyor. Ama onu harekete geçiren bir şey var. Sen. Sen ona hayat veren ruh, ona anlam kazandıran bilinçsin. D N A'nın yeryüzündeki tüm kütüphanelerden daha fazla bilgi içerir. Bilim insanları bir zamanlar D N A'nın yüzde doksan yedisini çöp D N A olarak adlandırdı. Çünkü amacını anlayamıyorlardı. Şimdi ise bu sözde çöp D N A'nın uzayın ve zamanın ötesine bilgi alıp ileten kuantum bir anten gibi işlediğini keşfediyorlar. Bedenin kelimenin tam anlamıyla fiziksel olmayan alemlerle iletişim kurabilecek bir teknolojiyle donatılmıştır. Epifiz bezi, beyninin merkezinde yer alır ve modern iletişim cihazlarında kullanılan kristallerle birebir aynı kristalleri içerir. Bu kristaller fiziksel spektrumun ötesindeki frekansları alıp iletebilir. Eski Mısırlılar buna ruhun tahtı derdi, bilinç ve madde arasındaki arayüz noktası.
Günümüzde bilim bu anlayışı doğruluyor. Araştırmalar bu kristallerin ışığa, sese ve elektromanyetik frekanslara yanıt verdiğini gösteriyor. Kalbin, bedenin en güçlü elektromanyetik alanını üretir. Bu alan fiziksel formunun ötesine, birkaç metre dışına kadar yayılır. Bu alan bilgi taşır, diğer biyolojik sistemleri etkiler ve duygusal durumlarına anında tepki verir. Sevgi, şükran veya huzur hissettiğinde bu alan daha uyumlu hale gelir. Bu sadece bedenini değil, çevrendeki her şeyi etkiler. Hücrelerindeki su ne katı, ne sıvı, ne de gazdır. Dördüncü faz olarak adlandırılan kristalize olmuş bir yapıdadır ve bilince yanıt verir. Düşüncelerin, duyguların ve niyetlerin kelimenin tam anlamıyla bedeninin moleküler yapısını değiştirir. Sadece bu bedeni deneyimlemiyorsun, bilincinle onu sürekli yeniden yaratıyorsun. Sinir sistemin her saniye milyonlarca bilgi parçasını işler, ancak yalnızca küçük bir kısmını bilinçli farkındalığına getirir. Neden? Çünkü bedenin bu süreçleri otomatik olarak yönetir. Böylece sen ruh olarak daha yüksek amaçlara odaklanabilirsin. Bedenini mikro düzeyde yönetmek için burada değilsin. O, sana hizmet etmek, bilincini fiziksel gerçekliğe çevirmek için var. Bedeninin fasya ağı, tüm vücudunu saran bağ dokusu, fiber optik kablolar gibi ışık ve bilgiyi iletir. Bu canlı matris, düşüncelerine ve duygularına yanıt verir. Enerjiyi depolar ya da serbest bırakır. Fiziksel gerginlikler, duygusal blokajlar, geçmiş travmalar. Hepsi bu ağın içinde tutulur ve ancak farkındalığın onları dönüştürdüğünde serbest kalır. Şimdi nefesini düşün. Akciğerlerine girip çıkan havayı hisset. Dikkatini nefesine yönlendirdiğinde nefesinin otomatik olarak değiştiğini fark ediyor musun? Bu, bilincinin otomatik biyolojik işlevleri etkileyebildiğini gösterir. Bilinçli nefes alarak kalp atışını, kan basıncını, bağışıklık sistemini, bedeninin her yönünü etkileyebilirsin. Hücrelerin biyofotonlar, yani ölçülebilir ışık yayar. Bu ışık, dokular arasında bilgi taşır. Bilincin ne kadar uyumlu olursa, hücrelerinin yaydığı ışık da o kadar düzenli olur. Gelişmiş ruhsal uygulamalar yapan kişiler, daha organize biyofotonlar yayarak kelimenin tam anlamıyla içten içe parlayan varlıklara dönüşürler. Bedenin, bilincinin seviyesine bağlı olarak dönüşür. Kuantum alan teorisi, katı maddenin aslında var olmadığını kanıtladı. Her şey farklı frekanslarda titreşen enerjiden ibarettir. Görünüşte katı olan bedenin bile çoğunlukla boşluktan oluşur ve bilinç tarafından bir arada tutulur. Sen maddeye hapsolmuş bir varlık değilsin. Enerjiyi organize ederek fiziksel formun görüntüsünü oluşturan bir bilinçsin. Bedenini bir enstrüman olarak gördüğünde her şey değişir. Fiziksel sınırlamalar büyüme fırsatlarına dönüşür.
Sağlık sorunları ruhunun mesajlarına dönüşür. Her his, her duygu, her deneyim bilincinin evrimine hizmet eder. Aşağıya yorum yap. Beden enstrümanını ustalıkla kullanmayı öğrenmek istiyor musun? Şimdi bu kozmik teknolojiyi tam farkındalıkla nasıl kullanacağını göstereyim. Bedenin, var olan en gelişmiş teknoloji olarak karşında duruyor. Ruhunun ilahi enstrümanı olarak tasarlandı. Eski Mısırlılar, bilinç ile fiziksel form arasındaki bağı güçlendirmek için bir ömürlerini harcadılar. Kemet tapınaklarında inisiyeler, fiziksel formlarını sevgiyle kabul etmeyi ancak ona tamamen bağlanmamayı öğreniyorlardı. Onlar temel bir gerçeği biliyorlardı. Bedenin kutsal bir araçtır ancak ona bağlanmak seni sınırlar. Bu bedeni yönetmek, onu kontrol etmek veya baskı altına almak anlamına gelmez. Bir müzik ustasını ve enstrümanını düşün. Bir müzisyen enstrümanıyla savaşmaz ya da onu zorla yönetmez. Onunla uyum içinde çalışır, doğasını anlar ve tasarımına saygı gösterirken muhteşem müzikler ortaya çıkarır. Bedenin de aynı şekilde çalışır. Bilinçli bir bağlantı kurarak bu fiziksel form ile adeta bir büyü yaratabilirsin. Kadim ustalar bize binlerce yıl boyunca aktarılan belirli pratikler ve teknikler bıraktılar. Bunlar sadece teorik kavramlar değil, fiziksel formuna tamamen saygı gösterirken gerçek doğanı bilinç olarak deneyimlemeni sağlayan doğrudan yöntemlerdir. Bedenine kutsal bir enstrüman gibi davrandığında o da buna artan bir canlılık, hassasiyet ve güçle karşılık verir. Şimdi bilinç olarak seninle fiziksel bedenin arasındaki farkı hissetmene yardımcı olacak orta seviyede bir meditasyona rehberlik edeceğim. Omurganın dik kalabileceği rahat bir pozisyon bul. Bu hizalanma önemlidir. Enerjinin sisteminde serbestçe akmasına izin verir. Gözlerini kapat ve dikkatini nefesine yönlendir. Onu kontrol etmeye çalışmadan sadece doğal ritmini gözlemle. Havanın burun deliklerinden içeri girip akciğerlerini doldurduğunu, sonra tekrar dışarı aktığını hisset. Gözlemleme eyleminin bile nefesin ritmini nasıl değiştirmeye başladığını fark et. Bu, bilinç olarak fiziksel süreçleri etkileme gücünü gösterir. Şimdi farkındalığını tüm bedenine genişlet. Formunun ağırlığını seni destekleyen yüzeyle temas noktalarını hisset. Herhangi bir gerginlik veya dikkati çeken herhangi bir duyum var mı? Onları değiştirmeye çalışmadan sadece gözlemci konumunda kal. İşte burada işler ilginçleşiyor. Kendini bu duyumları gözlemleyen farkındalık olarak tanımaya başla. Sen omuzlarındaki gerginlik değilsin. Ellerindeki karıncalanma veya bu hisler hakkındaki düşünceler değilsin. Sen tüm bunları izleyen bilinçsin. Şimdi dikkatini kalp merkezine getir. Onun düzenli ritmini hisset.
Antik Mısırlılar buraya zihnin asıl merkezi derlerdi. Buraya odaklandıkça bir sıcaklık veya genişleme hissedebilirsin. Bu, kalp alanının bilinçli dikkate verdiği tepkidir. Şimdi tüm bedenini altın bir ışıkla dolarken hayal et. Bu ışığın her hücreye, her dokuya, her organa aktığını gör. Bu sadece bir hayal değil, bilinçli farkındalığını fiziksel formuna yönlendiriyorsun. Bedeninin bu odaklanmış dikkate nasıl tepki verdiğini hisset. Bu durumu sürdürürken kritik bir noktayı açıklayayım. Bedenin bilince yanıt veren kristal yapılar içerir. Pineal bez, hücrelerindeki su ve hatta D N A'nın. Ruh olarak senden gelen yönlendirmeleri bekliyorlar. Düzenli pratikle bu iletişim yollarını güçlendiriyorsun. Nefes almaya, gözlemlemeye devam et. Bedeninin farklı bölgelerinin hafifçe titreştiğini veya nabız gibi attığını fark edebilirsin. Bunlar enerji hareketinin belirtileridir. Bedeninin artan bilinçli dikkate verdiği tepkilerdir. Bazıları sıcaklık hisseder, bazıları serinlik. Her beden enstrümanı kendine özgü bir şekilde yanıt verir. Kadim metinlerde bahsedilen gelişmiş yetenekler, levitasyon, bilokasyon, anında şifa, birer mit değil, ruh ve bedenin tam uyumu sağlandığında ortaya çıkan doğal yeteneklerdir. Her meditasyon seansı bu uyumu güçlendirir ve bu yeteneklerin ortaya çıkması için temel oluşturur. Şu anda bedenindeki su molekülleri yeniden yapılandırılıyor, D N A'nın yeni bilgiler alıyor, kalp alanın genişleyerek çevrendeki kuantum alanını etkiliyor. Bunlar sadece metafor değil, şu an yaşadığın ve ölçülebilir gerçek fenomenlerdir. Bu durumda kalırken fiziksel ve fiziksel olmayan arasındaki sınırın bulanıklaşmaya başladığını hisset. Bu deneyim, bilincin olarak gerçek doğanı ortaya koyar. Fiziksel bir form kullanan bilinç. Bazıları hafifleme hissi yaşarken, bazıları bedenin ötesine genişleme hissedebilir. Bu deneyimler, ruhunun gerçek potansiyeline dair birer ipucudur. Şimdi farkındalığını yavaşça ve nazikçe fiziksel formuna geri getirmeye başla. Bedeninin şimdi nasıl farklı hissettirdiğini fark et. Daha canlı, daha duyarlı, bilincine daha açık. Bu yükselmiş farkındalık hali, ruh ve beden mükemmel bir uyum içinde olduğunda var olan potansiyeli sana gösterir. Bedenin şimdiye kadar kullanacağın en gelişmiş teknoloji olarak hizmet eder.
Her hücren kozmosun bilgeliğini taşır. Her atom sonsuz potansiyelle titreşir. Doğrudan deneyim ve istikrarlı pratikle bu bedeni bir sınırlamadan ruhunun ifadesi için bir kapıya dönüştürürsün. D N A'nın bilinçli niyetine yanıt verir. Kalp alanın gerçekliği etkiler. Pineal bezin fiziksel boyutların ötesinden bilgi alır. Bunlar sadece teoriler değil, doğrudan deneyim yoluyla etkinleşmeyi bekleyen kozmik teknolojinin parçalarıdır. Her meditasyon, bilinçle beden arasındaki bağlantıyı güçlendirir. Her pratik seansı, ruhunun kendini ifade edebilmesi için yeni yollar inşa eder. Bedenin giderek daha rafine hale gelir, ruhunun yönlendirmelerine daha duyarlı olur. İşte bu, gerçek spiritüel pratiğin amacıdır. Fiziksel bedenden kaçmak değil, onu bilincin mükemmel bir enstrümanına dönüştürmek. Meditasyon sırasında hissettiğin sıcaklık, titreşimler, genişleme, bunların hepsi ruhsal bağlantının artışına bedeninin verdiği tepkilerdir. Düzenli uygulamayla bu haller derinleşir ve sonunda fiziksel formunun kalıcı dönüşümüne yol açar. Unutma, sen spiritüel olmaya çalışan bir insan değilsin. Sen, insan bedenini evrim ve ifade için kullanan ezeli ve ebedi bir ruhsun. Her zorluk, her sınırlama, her fiziksel deneyim, bilincinin büyümesine hizmet eder. Bedenin bir hapishane değil, ruhunun gelişimi için son derece gelişmiş bir araçtır. Fiziksel gerçekliğini dönüştürme gücü içinde yatıyor. Zorlamayla veya kontrolle değil, bilinçli hizalanmayla. Ruh olarak gerçek doğanı doğrudan deneyimlediğinde, kelimelerin yalnızca işaret edebileceği şeyi açığa çıkarırsın. Form içinde sonsuz potansiyelin. Şu anda bir seçim noktasındasın. Bu videoyu izlemek bir tesadüf değildi. Ruhunun seni buraya getirdiğini biliyorum. İçinde hissettiğin o derin yankıyı fark ettin mi? Çünkü bu sözler unuttuğun ama aslında hep bildiğin bir gerçeği sana hatırlatıyor. Gerçek güç içimizde. Bu anı boşa harcama. Eğer hissettiklerin gerçekte bir şeyler uyandırdıysa, sen de bu kutsal akışın bir parçası ol. Şimdi hemen abone ol. Bu sadece bir butona basmak değil, bu ruhunun çağrısına evet demek. Bu videoyu beğen. Çünkü hissettiklerin gerçek. Ve paylaş. Çünkü senin gibi arayan, kaybolmuş ama ışığı bekleyen milyonlar var. Onlara ulaşmamıza yardım et. Ve burada olduğunu biliyorum. Gerçekleri gören, hisseden sensin. O halde yorumlara sadece bir cümle bırak. Gerçek güç içimizde. Bunu yazarak sadece bir kelime bırakmış olmayacaksın. Enerjini bu frekansa sabitlemiş olacaksın. Şimdi seçimini yap. Biz burada seninle birlikte büyüyoruz. Kutsal ruhun yolculuğunda sen de var mısın?